Oğlum sizi bulmayayım bak, çok kötü yaparım, sizi bulmayayım.
Kanka.
Geldiniz.
Hoş bulduk.
Birlik misiniz?
Orduyuz. Katılmak ister misin?
Yok.
Neden?
Sevmiyorum ben. Kartelden çıkacağım ben.
Neden kanka?
Ya mekanik olmak istiyorum, yapmıyorlar.
Bu Valorant'ın hali ne olacak?
Agam ne bileyim. Valorant'takileri götten yani.
Ananı satayım ya, bayılacağım. Bir şey soracağım, veletler Minecraft oynamıyor mu?
Siz geldiğinizde zaten böyle söylenmişti. Sunucu şu anda no whitelist.
Biz hard RP yapıyoruz. Sıkıntı yok yani.
Ya bu no whitelist diye bir şey demedi. Biz de girdik whitelist sandık, böyle güzel hard RP yapacağımızı sandık.
Ne? Ne dedi lan o?
No, he?
Ya senin hilenin tam.
Kanka.
Alo, ekipsiniz sanırım.
Allah Allah Allah. Hey.
Hoş geldiniz.
Tek bir sorun var. Doğu Side'a girebiliyor muyuz?
Girebilirsiniz.
İşte adam gibi adamlık.
Bizden istedikleriniz neler?
Enayisiniz.
Başka onun dışında merak ettiğiniz bir şey var mı?
Abi bir vuruş kaç kuruş?
Bir kere kim yaptı bunu? Ya burada amguardlık var mı?
Yok. Discord'larda Ladies Perm ayrı olur. Bizde Ladies Perm bile yok.
İşte adam gibi adamlık.
M4 yok. Şu anlık eklemeyeceğiz çünkü sunucuda daha silah girişi olmadı.
10 tane shotfire ihbarı geldi sağ üstten.
Ya o rol paslamak amacıyla şu an karakter geçtik bak. Şu an üstüme araç falan parçaladık rol paslamak için. O yüzden rolü yaymak için ateş ediyor yüksek ihtimal. Boost gelir mi?
İllegalden üstüne
Boost boost.
İllegale keleş gelecek mi?
Hayır.
Uzi?
O gelir.
Uzi biraz OP değil mi?
Tabii ki öyle ama artı olarak sizde de insan gücü olacak.
Allah Allah Allah. Ben Naci abi, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun abi, iyi misin?
Kim konuşuyor?
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Pekala, başsavcı bize emir verecek mi?
Başsavcı saat yok, emir vermez.
İşte adam gibi adamlık.
Veremez zaten.
Yok, veremez değil, yeri geldiğinde.
Rol Türkiye'de geçiyor değil mi? Çünkü Amerika'da başsavcı diye bir şey yok da.
Aynen aynen.
Tamam, Türkiye RP ise şerif olmayacağına göre jandarma olabilir miyiz?
Yok.
Niloya kim? Niloya. Tipsiz bir orospu çocuğu makyaj gibi yok.
Efendim? Hayır duyamadım, az önce ne dedin sen?
Nabu'ya. Nabu'nun Niloya diye bir tane çizgi film var ya, onu izliyor arkadaş. Ekranıma gelin. Arkadaş bu nasıl var? Biz sıraya gelmiştik de kanka. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Tamamdır.
Tamamdır. Sevgilini sikeyim bu arada.
Ben de ananızı sikeyim.
Anime kızları gerçektir.
Anime kızlar gerçek ulan.
Doğru dedi, doğru dedi.
Yavaş.
Pardon, pardon.
Aşağı alalım sizi aşağı.
Frenler tutmuyor, Frenler tutmuyor.
Aşağı. Aşağı.
Kardeşler bir işte neşemizi bulalım, kadere çekelim.
Gel, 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 gel. Supra, Supra.
Supra mı oluyor bu?
Evet, şey mi? Supra, Supra.
Hop.
Ezen Supra.
Hayata çelmeyi takalım, biraz da jilet atalım.
Ya Azer.
He kanka.
Bir şey soracağım.
Efendim.
Kanka benim profil fotoğrafı sıkıntı olur mu?
Sevdiğimizde terk etti. Üçlü sarma vakti geldi.
Yok kanka olmaz.
Dünyayı bana zindan ettiler, ezip de geçtiler. Hadi şerefsizler beni diri diri toprağa gömdüler.
Hayatı biz seçmedik.
Allah'ımdan tek dileğim Cennet kapısını size açmasınlar, nasıl beni ağlattıysanız sizi.
Öyle kal, öyle.
Selamun aleyküm orospu çocuğu, ne haber lan? Anasını avradını siktimin oğlu.
Hepinizin teker teker whitelist başvurusu atması lazım. Biz rol paslayacağımız için senin ben karakter hikayeni bileceğim ki ona göre sana rol paslayacağım. Bu yüzden herkesi karakter başvurusu.
Bu arada Berzan Tulay bizden değil. PKK'lı.
Aynen,
Biliyorum, biliyorum.
Berzan, ben köpek gibiyim, burnum çok.
Ben şu an hepinizi ses kanalından çıkartıyorum. Çünkü belli bir şekilde siz trollsünüz.
Şöyle. Kanka,
Kolay gelsin beyler.
Gelip burada 20 dakika Duydun mu beni?
Kolay gelsin. Kolay gelsin. İyi oyunlar hepinize.
İyi oyunlar.
De böyle ağlasınlar. Kahve olmuş feleğimle. Acıları çekiyorum, şerefsizlik son moda. Moda olmuş ben.